Burası oturma odası.
Tamam, harika.
Evet.
En son ne zaman bir şeyleri temizledin?
Temizlik gerekiyor mu? Burası benim odam.
Evet.
Yatak kitapların üstünde duruyor çünkü yatağın ucu çıkıyor.
Hayley, yatak takımını ne sıklıkla değiştiriyorsun?
Son olarak ne zaman değiştirdim hatırlamıyorum. Belki 3 ila 6 ay önce.
Vay canına.
Ve bu da mutfağım.
Vay canına, pekala. Peki yemeğini nasıl hazırlıyorsun?
Yemek yapmıyorum.
Mikrodalganı en son ne zaman temizledin?
Eski evimde temizlemiş olmalıyım ve sanırım 16 yıldır burada yaşıyorum.
Şu anda burada gördüğümü sen de görüyor olmalısın.
Nasıl olduğunu biliyorum ama bakmıyorum.
Bu sadece pislik.
Ama ölmedim.
Şimdilik evet.
Hiç besin zehirlenmesi yaşamadım. Pekala, burası da banyo.
Tuvaleti en son ne zaman temizledin?
Aa, yıllar oldu, belki 5.
Kaç yıl oldu? 5 yıl mı? Şunu kaldırmamın sakıncası var mı?
Aa, tanrım, onu hiç çıkarmadım, o yüzden bundan haberim yoktu.
Ah, tamam pekala. Tamam.
Çünkü iğrenç durumda.
Çok ama çok kirli.
Gerçekten ben iğrenç, umumi tuvalete benziyor.
Beni en çok şaşırtan tuvalet oldu. Çok çok pisti. Bunun farkında olmaması daha da kötü.
Hayley'nin evinde 4 günü olan Andy, kendi evini nasıl temizlediğini açıklamak istiyor.
Temizlediğim her şeyle ilgili bir rutinim vardır. Mikrodalgayı her kullanışımda temizlerim.
Her kullanışında mı?
Onu her kullandığımda evet. Yukarıda bir ve aşağıda bir tuvaletimiz var. Tuvaletler her kullanıldığında temizlenir.
Her defasında kim kullanırsa.
Kim kullanırsa kullansın evet. Kullandığımız her şeyi temizleriz.
Yani sürekli tertemiz oluyorlar, öyle mi?
Oldukça yani evet.
Güzel. Ben de bunu yapabilmek isterdim ama temizliğin hayatımı ele geçirmesini de istemem doğrusu.
Elbette.
Bana anlamsız geliyor. Bir şeyi kirlendiğinde temizle ama kirlenmesine hiç izin verme. Neden temizliyorsun ki o zaman? Bir hafta bırak.